Herkese iyi günler arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler iyi olduğunuz sürece ben de çok iyiyim. Sizler için yeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Oyuncu Hande Erçel dün akşam Beşiktaş'ta Humana adlı serginin açılışına katıldı. Eğitimini Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi'nde de sürdüren Erçel benim için çok anlamlı bir gece bende sizim yapıyorum bu tarz işleri çok eğilimim var ifadelerini kullandı güzel oyuncumuz Habertürk'ten Onur Hmm, oyuncu Hande Erçel, geçtiğimiz akşam Beşiktaş'ta Humana adlı e, serginin açılışına katıldı. Beyazlar bürünen Erçel'in kıyafeti, kahverengi bir ceket ile komplendiği görüldü. Anında Hande Erçel ile ilgili tüm videoları detayları e, izlemek görmek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız hangi TV kanalında olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.